Arkadaşlar, Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doktor Bahadır İldokuz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Mümkün mertebe her gün bu videoları çekip kanalımıza ekleyeceğim. Burada yer alan görüş ve öneriler benim kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi taşımamaktadır. Kriptrade.com adresine üye olup günlük ve haftalık bültenlerimize ücretsiz erişim sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar, enteresan bir güne uyandık. Dün FOMC tutanaklarıyla birlikte Fed'in faiz artışını Mayıs ayından Mart ayına çekeceğine yönelik beklenti arttı. Piyasadaki fiyatlaması %80'in üzerinde bir olasılıkla devam ediyor. Muhtemelen Mart ayında verilerin bu şekilde gelmesi durumunda bir faiz artışının söz konusu olacak. Bundan daha önemli bir veri ise açılan tutanaklarda şöyle bir durum söz konusuydu. Mart'taki faiz artışıyla birlikte, yani ilk faiz artışıyla birlikte 8 trilyon doları aşan bilançonun da küçültülmesiyle ilgili bir bilgi vardı. Bu da piyasadaki likiditenin tekrardan azaltılacağı, haliyle de tahvili alternatif olan kripto dünyasında da hisse senedi piyasasında da düşüşlerin söz konusu olabileceği anlamına geliyordu. Bu haberle birlikte Amerikan vadeliler, işte S&P, Dow Jones, Nasdaq gibi vadelilerde hızlı düşüşler görüldü. Nasdaq burada başı çekti. Nasdaq'ın başı çekiyor olması bizim açımızdan kötü tabii ki. Çünkü teknoloji yoğun bir endeks. Öyle olunca da kripto dünyasını doğrudan etkiliyor. Etkileme potansiyeline de sahip. Her zaman bu tabii bu korelasyon yüksek bir olan bir korelasyon değil ama bu ikisi arasındaki, iki piyasa arasındaki, endeksle kripto dünyası arasındaki korelasyon kayda değer bir korelasyon. Şimdi arkadaşlar, dünkü haberle birlikte ben dünkü yayında hatırlarsanız yazılan opsiyonlarla ilgili dünkü raporu açayım şöyle. Burada bir sıkıntının olabileceğini, yani bu 44'te yazılan put opsiyonların, satım yönlü put opsiyonların yoğun olduğunu söylemiştim. Bu birazcık beni endişelendiriyordu. Keza da başımıza zaten korktuğumuz başımıza geldi. 42.500'lere kadar bir gevşeme söz konusu oldu. Lakin bugün itibariyle, yani dünkü rapor için söylüyorum, son 24 saatte yazılanlarda bir sıkıntı yok demiştim. Şimdi bugün itibariyle ben dönüp baktığımda arkadaşlar şöyle bir problem görüyorum. Yani altısı böyle gözüküyorken şimdi bu 44'te yazılan yoğunluğun yanına koldaki satışlar geldi. Artı putun kırmızıyla gördüğünüz satış miktarı arttı ve 43-42'lere doğru da satımlar hızlandı. Yani yazılan opsiyonlardaki hacim arttı, öyle diyelim. Şimdi burada zaten gene bir 41'de var. Şurada bir 40 vardı. Oldukça düşük miktar ama <clears throat> Bunun artıyor olması birazcık sıkıntı. Şimdi ben 7 Ocağa da baktım. Burada 35'lere kadar, yani yarın valörlü son 24 saatte yazılanlara baktığımda burada da ciddi bir sıkıntı var. Yani 42 binin altında biz 35 binlere doğru gevşeme potansiyeline sahibiz. O yüzden bizim yarınki tarım dışı istihdam verisinden önce bizim şöyle bir 46-47'lere doğru 45'in üzerine atmamız gerekiyor ki keza aşağı yukarı 20 bin Bitcoin'lik, yani bugünkü fiyatla 40 bin dersek 800 milyon dolarlık bir opsiyon sözleşmesinden bahsediyoruz ki bu önemli. Şimdi genel fiyatlama davranışında dünkü haberle birlikte bir bozulma var. Yani gördüğünüz gibi son 24 saatte yazılan bütün vadelere yazılan opsiyonlarda satış baskın ve bunlar 44'ün altındaki seviyelerde arkadaşlar. Kırmızılarla gördüğünüz. O bir problem yaratıyor. Bu ister istemez fiyatı baskılıyor. Umarım dediğim gibi 46'nın üzerine gideriz veya tarım dışı istihdamla ilgili veri piyasa beklentisinden daha kötü bir veri olarak gelir ve tekrardan kripto dünyasını, kripto varlıkları yukarı doğru taşır. Şimdi risk iştahına ve korku endeksine baktığımızda dün 24'te olan seviye bugün 15'e geldi. O ciddi anlamda sıkıntı. Bitcoin arzında hala azalma var ama risk iştahındaki düşüş, tabii bu talep noktasındaki düşüşü bu dengeleyemiyor. Bunun daha da fazla azalması lazım ki hani buradaki talebi dengeleyebilsin. Onun dışında arkadaşlar Kazakistan'da sıkıntı vardı. Biliyorsunuz Kazakistan bu mining olayında dünyadaki en büyük ikinci ülke Amerika'dan sonra. O taraftaki sıkıntılar devam ediyor. Güzel bir haber, MoneyGram'ın artık Bitcoin'e yani para göndermek için Bitcoin altyapısını kullanacak olması önemli. Hızlıca da birkaç tane coin'e bakalım. Şimdi arkadaşlar Link'den zaten bahsetmiştik. Hızlı gidiyordu. Birden dönmüştü. İşte dünkü haberle beraber gevşedi ama tutunabiliyor. Bu önemli. Yani burada 326 destek, 365 ise direnç olarak gözüküyor. CHZ'ye baktığımızda uzun dönemli destek direnç çizgisinin üzerinde halen tutundu. Çok büyük bir darbe yemedi. Bu güzel. Yani 0.778'e dikkat etmek lazım. Yukarıda direnci 4.23. Bunlar zaten daha önceden de bahsettiğimiz coinler. EOS trendin hemen üstünde. Bu da tutunmayı başardı. Bu da önemli. Tekrardan yukarıları 0.618'lere doğru bir hareket yapabilir. Ama tabii dediğim gibi bu kripto dünyasındaki gelişmelere bağlı bir olumsuz haber gelmediğini veya işte bir yataya bağladığı durumda EOS ilk çıkacak coinlerden bir tanesi. SXP Binance haberi neredeyse nötrledi. Yani artık trendin de tekrar altına geldi. 21.58'e dikkat etmek lazım. Yukarıda ise 24'ü var. Şimdi arkadaşlar Solana Gelen kanalı, yani aşağıdan gelen trendi kırdı. 2039'u kırmaması lazım. Kırdığı durumda aşağılara doğru devam edebilir. 2319 ise yukarıdaki direnci. GRT de iyi tutunanlardan. Hem destek direncin hem de trend çizgisini destek dirençten dün desteğini aldı. Trendin üstünde tutundu. Bu önemli. Yani 8.43'ü kırmadığı durumda yukarı yönlü tekrardan hareket görebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.